Pek çok ilde kardeşlerimiz gıda kolileri dağıtıyor, il teşkilatlarımız. Buradan ifade etmek gerekiyor ki bütün il teşkilatlarımız mutlaka az veya çok gıda kolisi ihtiyaç sahiplerine dağıtsınlar. Çevrelerinde ihtiyaç sahiplerini tespit etsinler. Bu tespit ettiklerine gıda kolileri ulaştırmak için çalışmalarını yapsınlar. Çünkü komşusu açken tok yatan bizden değildir buyruluyor hadis-i şerifte. Onun için komşularımız tok yatsın, herkes huzurlu olsun. Bu insanları tespit edelim. Yetimleri, garipleri, ihtiyaç sahiplerini, bunları tespit edelim ve bunlara imkanımız ölçüsünde yardımlar yapalım, gıda kolileri ulaştıralım. Bugün, bu sene bu çalışmaya belki birkaç gıda kolisiyle ihtiyaç sahibine ulaştırmayla başlanılır. Gelecek sene bu sayı daha da artar. Bir sonraki sene daha da artar. Ama bütün il teşkilatlarımızdan bu ihtiyaç sahibi ailelere gıda kolisi ulaştırmayı çalışmasını yapmasını istiyoruz. Az veya çok bir aile olur, iki aile olur. Ama mutlaka olsun değerli arkadaşlar. Harici olarak Kadir Gecesi'nde, yani yirmi yedinci yani alışılageldiği için ben bunu söylüyorum. Kadir Gecesi diye yirmi yedinci Ramazan gecesinde Türkiye'nin pek çok ilinde kandil ikramları yapacağız inşallah. Bu noktada hem parti logomuzu kullanabilirsiniz, hem dernek logosunu kullanabilirsiniz. Yani hem dernek logomuz hem parti logomuz, ikisini de kullanabilirsiniz. Ama mutlaka kandil gecelerinde ikramlarda bulunalım. İnsanların bu Ramazan mübarek günü güzel bir şekilde zihinlerinde kalacak şekilde geçirmelerine vesile olalım. Yani bir bayram havasında geçirelim kandil gecelerini. O gün insanlar çoluk çocuğuyla camiye geldiği zaman, dışarıya çıktığı zaman o çocuğun kafasında unutamayacağı bir anı olsun. Şimdi biz nasıl diyorsak ki nerede o eski Ramazanlar diye, o çocuk da bizim yaşımıza geldiği zaman aynısını diyecek şekilde olsun. Bunun için de bu Ramazanları bayram havasında geçirelim. Çokça söyledim. Evlerimizi süsleyelim, kapılarımızı süsleyelim, Ramazan'ı belli edelim, ikramlar verelim, hediyeler verelim, devam bir şeyler yapalım. Ramazan'ı bayram havasında kutlayalım dedim. Kandilleri de aynı şekilde böyle yapalım. İnsanlara kandil ikramları yaparak Ramazan'ın bereketini yansıtmaya gayret edelim değerli arkadaşlar.